Herkese merhaba futbol müptelaları, yeni bir transfer haberiyle karşınızdayız. Süper Lig'in lideri durumunda bulunan Galatasaray, Roma'da forma giyen yıldız futbolcu Zaniolo'nun transferinde mutlu sona yaklaştı. Roma Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun kadroda düşünmediği Zaniolo Galatasaray'a transfer oluyor. Galatasaray Zaniolo için Roma'ya on beş milyon euro bonservis artı yedi milyon euro bonus teklif etti. Roma bu teklife otuz milyon euro istediğini belirterek yanıt verdi. Zaniolo ise devreye girdi ve bu isteğin düşürülmesini talep etti. Devam eden görüşmelerde Sarı Kırmızılılar Zaniolo için teklifini yeniledi ve Roma'nın yapılan yeni teklife olumlu baktığı gelen haberler arasında. Transferin gerçekleşmesi halinde İtalyan yıldız Galatasaray ile dört buçuk yıllık sözleşme imzalayacak. Zaniolo'nun maaşı ise yıllık dört milyon euro olacak. yirmi üç yaşındaki oyuncunun sözleşmesinde serbest kalma bedeli de olması planlanıyor. Zaniolo'nun aklındaki serbest kalma bedeli ise otuz milyon euro. Oyuncu Galatasaray'la görüşmeye başlamadan önce Mauro Icardi ve Mertens ile görüştü ve fikir aldı. İkna olan oyuncu Galatasaray'ın teklifini kabul etti. Galatasaray'ın Trabzonspor karşısında Dries Mertens ile bulduğu beraberlik golü sonrası sarı kırmızı takımın resmi Instagram hesabından gol paylaşımı yapıldı. Zaniolo'nun bu gol paylaşımını beğenmesi üzerine sosyal medyada transfer dedikoduları daha da kuvvetlendi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Trabzonspor maçının ardından yapılan basın toplantısında Zaniolo için gelen soruya "Zaniolo dünya çapında bir oyuncu, kadromuzda görmek isteriz" cevabını verdi. Lucas Torreira ve Okan Buruk'un oğlu Ali Yiğit Buruk'un da sosyal medyadan oyuncuyu takip alması transferin durumu hakkında olumlu yönde bilgiler sunuyor. Nicola Zaniolo Galatasaray Kulübü'nün ayarladığı özel bir uçakla bugün yani altı Şubat Pazartesi İstanbul'a gelecek ve kendisini Galatasaray'a bağlayan sözleşmeye imza atacak. Artık transferdeki son pürüzler de giderilmek üzere. Peki siz Süper Lig koltuğunda oturan Galatasaray'ın son dönemdeki çıkışını ve transferlerini nasıl görüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.